Herkese merhabalar, selamlar sevgili akrep burçları. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün on on altı Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Ve şimdiden hepinizin bayramını ve tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Güzel bir hafta olsun. Hadi bakalım, her şeyin hayırlısı, her şeyin uğurlusu sizlerin olsun diyelim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yani iki düşünce böyle kafanızda çarpışıyor. Ama ortada bir sebep var muhtemelen, bakın. Sizi alttan üstten sıkıştırıyor. Bu evlilik olabilir, iş, kariyer, eğitim, yani hiç fark etmez. Sağlık ya da bir insanın konusu olabilir. Yani sevdiğiniz işte aileden birisinin bir konusu da sizin aklınızı çok fazla karıştırıyor olabilir. Bu dönemde güzel olan şey aslında şu: sizin herhangi bir şekilde seçeneksiz kalmamanız. Yani elimde para var. Ben bu parayla ev mi alayım, arabamı alayım, iş mi kurayım, bir şeylere yatırım mı yapmalıyım? Yani böyle bir durum var. İşte evleneceğim, nerede? Gideceğim, nereye? Yani belirli şartlar var ya da elinizde belirli demek ki bir güç var, bir seçenek durumunuz var. Ama bu tabii ki yaptığınız seçenek ilerleyen dönemlerde sizi maddi manevi olarak etkileyeceği için biraz tabii ki aklınız karışık, bir şeyler seçmekte, karar vermekte birazcık zorlanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kararsız olmaktansa en azından kararlarınızın olması, seçeneklerinizin olması daha güzel diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir devam ettiğimde burada gelecek kısmında ben çok güzel bir yol görüyorum. Çok net, dibi çok net ve bakın yolun açılacağı daha dipten belli. Ee, hani birisiyle Allah nasip ederse tabii ki bir insanla evlenecekseniz bu zaten hani az çok kendisini belli eder. Aklınızda zaten bir şeyler vardır. Ya o para bana işte bu mahkeme sonucunda geldiğinde, ya ben o işe zaten girdiğimde ilk aldığım maaşla, parayla ben zaten bunu yapacağım. Hani bunu yapmak istediğim belli. Bir para gelecek ve nereye gideceği zaten belli. Yani biz bu yola çıkarken sonuçlarını düşünerek bu yola çıktık diyebileceğiniz bir durum var ve gayet güzel e, sizi geleceğe, tabii ki sizin tahmin ettiğiniz, düşündüğünüz, istediğiniz geleceğe sizi gayet güzel bir şekilde taşıyor. Baştan zor olabilir, sonrasında gayet güzel görünüyor. Çok fazla kağıtlarınızı görüyorum ben ki sizler de çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bu kadar kağıt olması demek sizin birden fazla konuda, yani bu kağıtlar bir yanda para konuları, bir yanda eğitim konuları, bir yanda işte anne babanın, işte çoluk çocuğun, sizin birilerinin davaları, onlar da sonuçta kağıt. Bu sayfa sayfa olabilir, bu şekildeki konular, İnternet üzerinden görüntülenen belgeler. Sadece bir tane kağıt bekliyorsunuz diyemiyorum. Birden fazla kağıt var ve ben bu kağıtlara baktığımda hepsinin gayet güzel, hatta bir tanesinin ucu bakın kalp gibi görünüyor. Demek ki tam da böyle yüreğinizden geçtiği gibi, tam da böyle yüreğinize hitap eden, hani şey vardır ya, kalbimden öyle geçiyor diye. Sizin kalbinizden nasıl geçiyorsa umarım o şekilde sonuçlanır. Yalnız şunu söyleyeyim, olumsuz düşünmeyin.
Çünkü kalbinizden olumsuz bir şey geçerse e, olumsuz da sonuçlanabilir. İyi düşünün, iyi olsun. O şekilde söyleyebiliriz. Bu arada dediğim gibi yollar falan gayet açık görünüyor. Şimdi sol tarafa geldiğimde bakın sol tarafta birazcık uzun ama kilolu bir insan var. Sıkıntılı değil bakın. Bazen kilolu insan sıkıntılı insan gibi görünebiliyor. Ama buradaki kişi gerçekten kilosu olan bir kişi. Çok böyle kısa boylu değil. Hani bir yetmiş beş, bir seksen, hani bir elli boyunda e, kilolu birisi değil bu. bir yetmiş beş, bir seksene yakın birazcık böyle kalıplı bir kadın ya da erkek olabilir. Bu kişiyle sizin aranızda birazcık fikir çatışması var. Bakın fiziksel olarak değil. Bir şekilde birbirinize anlayamıyorsunuz sanki. Bu sizin için beyaz mı? Hayır, diyor ki bu krem. Ya ne fark eder birbirine yakın da deseniz hayır, illaki benim dediğim olacak gibi görünüyor. Neden hani onun dediği daha baskın görünüyor derseniz, çünkü arkadaşlar bakın siz buradasınız, sağın sağındaki sizsiniz. O kendisini nasıl böyle yukarılarda ve düşüncesi kafasının üzerinden böyle çıkıp uzuyor, dallanıp budaklanıyor. Demek ki biraz da aklında böyle kuran bir kişi ve hani siz biraz daha muhtemelen ılımlı olmaya, işte dövüşmeyelim, kavga etmeyelim, sakin olalım, gel ortak noktada anlaşalım dediğinizde hayır ortak noktada değil benim dediğimde anlaşacağız diyen ve açıkçası çok da baskın bir kişi. İlla ki baskın bir burçtur demiyorum. E, karakteristik olarak böyle ezmeye, bastırmaya, tek doğru düşünce o ne düşünüyorsa odur yani. Böyle bir düşüncesi var. Diyeceksiniz aa bu benim ailemdeki şu kişi, ay bu bizim iş yerindeki şu kişi. Her şeyi böyle bir kontrol edecek. İlla ki kendi istediği olacak. İşte bu benim aa çocuk hiç bizi dinlemiyor, ne istiyorsa kafasına göre iş yapıyor diyor olabilirsiniz. Evet, o zaman odur ve gerçekten hani siz ne söylerseniz söyleyin kendi bildiğini okuyabilir. Ama kötü bir şey yaptığından dolayı değil, sadece birazcık anlaşamamazlık olduğunu söyleyebilirim. Burada çok güzel iki tane yolunuz var. Burada birisiyle konuşuyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerde hem ikili ilişkilerin devamı açısından hem de ikili ilişkilerde bir sıkıntı varsa ister siz ve iş yerindeki birisi olsun, ister aile içi, ister partnerler arası olsun, bir iletişim kopukluğu varsa bunu tekrardan yoluna ve düzenine koyduğunuzu söyleyebilirim. Ve buna paralel olarak giden bir şeyde bakın sizin bir karar değiştirme durumunuz var. Belki de hani bu dipte dedim ya, aynı anda iki fikir, yani evet paranın gelme süreci, o ilişkinin gitme süreci, bu eğitim süreci ya da başka ne varsa işte hamilelik süreci tabii ki devam ediyor. Bunu durduramazsınız. Bir şeyler devam ediyor ama siz daha belki ismine bir şeylere tam karar vermemişsiniz. Bir anda yönünüz değişebilir ve hani evet bir karar verilebilir, gayet de güzel ve hani üzerinizdeki sıkıntıyı ve ağırlığı kaldıracak görünüyor. Herhangi bir karanlık ben bununla alakalı görmedim.
Şimdi devam ettiğimde bakın buradasınız. Buraya arkadaşlar bir çengel gibi bir şey atmışsınız. Bu evet tahmin edeceğiniz üzere bir tutunmak demektir ve bir şeyi inanılmaz derecede hırslı bir şekilde istediğiniz, ya aman hadi bakalım hayırlısı değil. Hayır, ben bunu gerçekten istiyorum. Yani ben hem kendimde bu başarıyı, bu artıyı, işte güzelliği hem kendi hayatımda yaşamak ve yapmak istiyorum. Hem de birilerine biraz bu dönemde evet direktif verebilirsiniz. Ben senin şunu yapmanı, bunu böyle etmeni istiyorum ya da istemiyorum. Yani çok netsiniz ve bu konuda da hani yapmasını istiyorsanız yaptırmak için elinizden geleni yaparsınız ama o insanın onu yapmasını istemiyorsanız bir sürü de önüne engel koyabilirsiniz. Yani amaç burada bir şey izin verip vermemeniz ya da kendiniz için bir şey yap- yapmak istemeyişiniz değil. Çok hırslı olduğunuzu söyleyebilirim. Ve bu kısma geldiğimde artık bir şeyleri gerçekten geçmişte bırakıyorsunuz. Ve bir telefon konuşmasıyla belki de belki bir beş senedir, beş aydan beri görüşmediğiniz birileriyle tekrardan görüşme, konuşma, bir yakınlaşma, aynı ortamlarda bulunma durumları olabilir. Tabii ki bir topluluğun olması, gelenlerin gidenlerin olması, sohbet ve konuşmaların olması yani çok çok normal bu süreçte. Ve devam ettiğimde ben burada şunu görüyorum. Akrep burçları bir risk alıyor. Tamamlanmış bir işi sanki böyle biraz daha hareketlendirmeye çalışıyor. Şöyle diyeyim. Eğitiminiz bitti mi? Üstüne bir şeyler katmaya çalışabilirsiniz. Emekli mi oldunuz? Üstüne katıp çalışmak isteyebilirsiniz. Çocuğunuz var mı? Bir daha yapabilirsiniz. Evlilik vardı, bitti mi? Bir daha yapabilirsiniz. Bir evlilik daha yapabilirsiniz. İşiniz var. Üstüne bir tane daha yaparsınız. Yani bir şey var, bitsin ya da bitmesin, üzerine bir daha geliyor. Bir kurs bitti, ötekine şimdi yazın. Bir sınav bitti, hadi ötekine gireyim. Yani böyle bitsin ya da bitmesin ki özellikle biten şeylerle alakalı bir tekrar hadi yapalım. Güzeldi, iyiydi, hadi bir daha olsun ya da bu sefer daha iyi olacak, hadi bir daha, hadi bir daha düşüncesi olabilir ve açıkçası hani tabii ki maddi ya da manevi açıdan uğraşacaksınız, edeceksiniz. Bir risk alıyor olabilirsiniz ve sağ tarafa baktığımda ne görüyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Çünkü çok temiz görünüyor. Sadece birazcık gelen böyle bir şey var farkındaysanız. Bir çizgi var, bu hayatınızdaki kademeleri aslında anlatıyor. Yani şu anda hali hazırda bir şeylerle uğraşıyorsunuz, ilgileniyorsunuz, biriktirmeye çalışıyorsunuz, yapıyorsunuz, ediyorsunuz, ortaya bir şey koymaya çalışıyorsunuz. Ve demek ki bununla alakalı olarak biraz evet seviye atlama, işte ya ben flört etmeye çalışıyorum. Flört edersiniz ve bir sonraki aşama ne? Sevgili olmak mı? Ciddiyet mi? İşte o aşamaya geçersiniz. Bu on on altı birazcık bazı şeylerde hızlandırıcı bir etkiye sahip olabilir ve genel olarak çok fazla dışarıdaki insanlarla bir konuşmanız yok. Demek ki dışarıdaki insanlara çok fazla laf anlatmaya çalışmıyorsunuz. Biraz daha hanedeki insanlarla ya da çok yakınınızdaki insanlarla konuşmalarınız var.
Bakın hane içi ne kadar da kalabalık. Gerçekten kalabalık yani, hani insanlar falan var. Dediğim gibi bu hafta olması çok çok normal. Ben burada çok net bir tane arkadaşlar hem şöyle baktığınızda üç rakamını hem şöyle baktığınızda iki rakamını çok net bir şekilde görebilirsiniz. üç rakamı maddi manevi bereketi anlatır. Haneye bebek gelir, evlilikle iki taraf bir aileyken iki aile birden olur. Bunun gibi bir çokluk. üç kişilik bir yerde çalışıyorsanız on kişilik bir yerde çalışabilirsiniz. Böyle bir kalabalığa geçebilirsiniz. Maaşınızda artış olabilir, başka bir şeyler olabilir. Yani sizin için iyi olacak şekilde bolluk, bereket ve çokluk çoğalmayla alakalı güzel bir dönem. Belki tabii ki ister sizinle partneriniz, siz ve çocuğunuz, siz ve anne baba, kardeşler, iş yeri, böyle özellikle iki kişi aranızda baş başa yaptığınız konuşmalarınızın çok daha iyi bir yöne sağda olduğu için çok daha iyi bir yöne doğru gitmesini anlatıyor. Ve gayet güzel bu arada. Sanki yalnız bu dönemde bir kişiyi böyle bir iptal etmişsiniz. Bakın görüyor musunuz? Bir çarpı var burada. Hayır diyorsunuz. Kimdir bilmiyorum. Kötü birisi değil. Ama sanki arkadaşlar bu kişinin adında soyadında bir A, R harfi var. A, R, E harfi var. Ve bu kişi sürekli olarak sağlığından belki bahsediyor. Çok fazla belki sağlık sorunları var. Sürekli onun sağlığı, onun psikolojisini konuşmaktan, onun belki hani partneriyle arasında yaşadıklarının onun psikolojisine etkisini konuşmaktan, sürekli onları dinlemekten hiçbir şey konuşamıyorsunuz. Ya da hastalık hastası, yani geliyor bize de hastalıklarını bulaştırıyor. Bizim de beynimizi yıkıyor. Ben görüşmek istemiyorum yani, ya da çocuğunuza da diyebilirsiniz. Bak sürekli ailevi problemlerinden bahsediyor ve seni kıskanmaya başladı. Yani iyi bir arkadaşlık olmamaya başladı. Sana zararı dokunmaya başladı. Görüşme. Dedim ya birilerine biraz böyle direktif verebilirsiniz diye. Bakın sanki o var. Ha, illa ki söylediğim şekilde olacak değil ama böyle çok fazla sağlık olayı olan bir insanla birisinin ya da kendiniz böyle biraz görüşmeyi e, iptal ettiğinizi söyleyebilirim. Niyetinize baktığımda ilerliyor. <laughs> Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir sıkıntısını görmedim. Yalnız biraz daha keşke kenarları olsaydı. Çünkü çok biçimsiz bir şekilde akıyor. Şu verdiğiniz bir karar vardı ya arkadaşlar. Şu. Bakın o sanki buradan tekrar dönebilir. Yani biraz evet kararsızlıklar, karar verdiğiniz şeyle alakalı bir daha sanki böyle dallanıyor. Oradan bir daha kararsızlık çıkabilir. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.